İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmada hazırlanan iddianamede dikkat çeken bir ayrıntı ortaya çıktı. Rus oligark Boris Borisenko'nun yedi yüz bin dolar rüşvet verdiği öne sürüldü. üç bin dokuz yüz sayfalık iddianamede yüz kırk üç ayrı eylem sıralandı. kırk dokuzuncu eylem başlığındaysa Rus oligark Boris Borisenko yer aldı. İddiaya göre Adnan Oktar'ın tutuklanmasından önce kullandığı Boğaz manzaralı villayı satın almıştı. Tadilat yapmak için Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne başvurdu. Sanık Cüneyt Yakut'tan yardım istedi. Yakut, İmar Müdürlüğü'nden sanık Yakup Öner'e gitti. Pazarlık sonucu yedi yüz bin dolara anlaştıkları öne sürüldü. Yakup Öner kendisini Ekrem İmamoğlu'nun görevlendirdiğini iddia etti. Basit onarım ruhsatı için küçük bir kreş yapılmasını talep ettiği de iddialar arasında yer aldı. İddiaların odağındaki Boris Borisenko Türkiye'de olmadığı için ifadesi alınamadı. Ancak savcılık Borisenko hakkında rüşvet vermekten on iki yıl hapis talep etti.